Evet, hayırlı akşamlar. Vallahi pazara girdik, aradığımız çiçeği bulduk ama bu o değil.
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 Kilosu mu seksen T L?
Sarımsaklar. Heh.
Dönüşe.
Hıyarlar. Baldırcanlar. Kadife.
Değil mi? Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel. Ay.
Anne şapka dedim ben sana ya.
Aa merhaba Semiha Kani.
Güzel. Aa, tanıdınız mı?
Aa sizi burada mı görecektim sen? Ay çok ben sizi çok seviyorum.
Evet.
Çok büyük hayranınızım.
Ay teşekkür ederim. Kızınız mı?
Evet kızım.
Torununuz mu?
Kızım hanımefendi siz ne diyorsunuz?
Aa, pardon, çok tatlı. Bana versene onu.
Ay veremem. Kusura bakmayın.
Aa. Ne zamandan beri takip ediyorsunuz?
Kucağıma gel. Gel kızım.
Bak.
Gelmeyeceğim yavrum.
<laughs>
Allah korusun tanem.
Ay, hayırlı günler. Ana Sevoş'a bak bak, şu şalvarı hemen al. Daha daha. Vallahi hemen al. Pulluyu pulluyu al. Anne o.
Bunu alabilir miyiz? Kim bakıyor?
Ne kadar tatlı.
Senin ağacına var ya tükürürüm lan.
Vallahi çok yakışır ona. Allah'ım. He canım. E sen abla sensin.
Ana benim, hoş geldin.
Ana burada çeşidin daha çok ya.
Hoş geldin. Aynı aynı.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Yine karşılaştık.
Şalvar.
Evet.
Değil mi Seval, olur.
Olur olur.
Büyür zaten.
E şimdi bu sene olmazsa seneye olur.
Ha, beline göre sıkacak.
Aynen.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Geziyoruz. Bugün dönüyoruz Allah izin verirse.
Nerede benim arkadaşım? Gelmedi mi?
İyi, burada burada burada. Onsuz olur mu?
Kolay gelsin. Sağ ol.
Hmm. Çok güzel.
Anne ne?
Ne yavrum?
Hani lütfen adet?
Onun büyüğü de var Özlem.
Büyüğü var. O zaman ana kız geleceğiz.
He. Var mı aynısından?
Büyüğü var bir tane.
He. He, al hadi. Takım giyeriz uş kızımla. Ana vallahi ne güzel. Hah.
Bir tanem var ablamdan. Nerede Seval? Buraya gel, buraya gel.
Ha, aynısı bakın. Yıldırak yıldırak hediye.
He?
Burada şey evde.
Bir tane mi var bundan?
Bundan bir tane var.
Hmm.
Yok.
Dökülmez.
Zamanla dökülüyor değil mi?
Dikili.
İleride İleride şey
Yo yo dökülmez.
Evde yıkarsın ya.
Bakayım yapıştırma mı? Ha yapıştırma.
Hayırlı işler. Evde yıkarsın.
Ha ha aynen.
Ters çevirirsin.
Ya otuzda yıkanır ya, bir şey olmaz.
Yok yok.
Hı, tamam.
Bir tane daha var griydi.
Ondan yok da başka var. Bak.
Yok yok.
Eş olsun diye.
Ha, sen ana kız diyeceğim.
Üçümüz giyerdik. Emme yok.
Bana da şu eteği al.
Hangini?
Arkanda. Ah.
Ha. <laughs> Aha şalvar yine var Özle. Allah Allah ne kadar tatlı. Heh.
İndirim yapıyor mu?
Aha kankin orada bak. Abla kankin orada. Abla kankin orada.
Bunu nerede iki yüz elli, bunu iki yüz sayıyorum. Evde
Abla paraya daldı tabii.
Merhaba. Hoş geldin.
Arkada arkada kankin. Daha.
Ha, hoş geldin.
Buldun mu? Vallahi aa, şimdi tamam olsun. Fark etmez. İçimize sineni bulduk ya. Dün baktık saç da onu beğenmedik. <clears throat> Bildiğiniz güveçti o toprak. Sevoş'a şalvar aldık.
Güle güle giyin, iyi günlerde.
Hı. Hadi bakalım. Özlem şunlar benziyor aslında ona aldığımıza. Tamam haydi. Hadi kolay gelsin ablacığım.
Gel hele.
Heh.
Hayır, bol bol siyah hala.
Lastiklere bakın lastiklere. Burada dolu. Küçükler için yok ama.
Bana yetti adam.
Hadi gel.
Hayır buradan değil.
Yok be onlar giyilmez, gel aşkım.
Gel Sefer böyle terlik alalım sana gel.
Ha terlik evet. Ama terlik de acıtır ya yavrumun ayağına.
Değil mi? Acıtmaz ya, biraz büyük alayım.
Hmm.
Ama. Bunu, bu kaç numara? yirmi iki.
Ayağında yara vardı, lastikte vurmuş çocuğumun ayağına. Bant yapıştırtmadı niyeyse.
Yapıştırmıyor.
Mavi alsaydın kız Özlem. Elbisesi mavi ya.
Sen mavi varsa mavi alırım.
Aha var. Aha aşkım. Erkek mi acaba bu?
He erkek erkek o.
Hmm. Tamam pembe al.
Ben de
Hı. Ne kuzum? Yok be yavrum, ne yapacaksın onu, kötü onlar.
Yavuş al şu kırmızılardan sana da alalım.
Nerede?
Sevoş. Sevoş haydi. Gel gel. Evet, evet, evet. Hedefimize geldik. Geldik, geldik. Heh. Bu herhalde değil mi? Hmm.
Bir yerin üstü böyledir herhalde, evet.
Evet. Hani canım bu mu?
Bunlar işte kaya saçı. Hangisini büyük küçük hangisini seçersen.
He.
Bak onun dedi böyle toprak bir de
Evet.
He bu bu.
içindeydi.
Evet.
Ununu bile gideremezdin yani.
Aynen.
Kötüydü.
Ha, evet. Beğenmedik onu.
Yok yok. Bunlar kaya saçı işte.
Evet.
Ne kadar abi?
Çok güzel.
Ne kadar çok para söyle sen.
İndirim yaparsın ya. İstanbul'a otobüs parası vereceğiz bir de bagaj. Ben sana alıyordum her şeyi biliyorsun değil mi?
Ha, gördüm. Alacağım.
Dönüyorsun. Yardımcı olursun bize.
Ne kadar haket?
Şimdi bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz boy boy.
Hmm, bu ne kadar?
O dokuz yüz lira.
He.
Bak onu dün sekiz.
O topraktır.
Evet.
Toprak işte dün onu sekiz yüze bulduk almadık.
Büyüğünü almışken büyüğünü al.
Kaya alalım diye.
Büyük mü alalım? Ama Özlem bunu çok güzel korumamız lazım.
Almışken büyüğünü al.
Eve sokmamız lazım.
Tamam.
Hani keçiliğe falan koymamamız lazım ki kırılmasın diye.
Yok.
Tabii kırılmasın.
Evde nereye sokacağım?
Evde <laughs> Reşit
Bazanın altına.
Ne, evde niye öyle gerekli?
bazanın altında yer yok ki.
Balkonda bir veya şeyde.
Yok, küçük ev.
Balkon mu var? <laughs>
He.
Ev küçücük.
O zaman çatıya çıkaracağım.
O zaman benim eve götürürüz.
Olur, aynen öyle.
Ha senin orası olur bak.
Olur. Olur olur. Tamam alalım, büyüğünü alalım.
Büyüğünü alalım abi.
Senin o girişte bir bölme var ya.
Nasıl götüreceğiz? Ha, girişte bölme.
Siz kaça kadar buradasınız?
Dört, dört buçuk.
Ha o zaman yetişmez.
Ha, yetişmez. Ağır mı peki?
Bir bakın. Şimdi ben sana hafif derim,
Özlem bir bak tutsana.
Ağır olur.
ağır dersin. Hangisi, hangisi olsun?
Alttaki nerede?
Al. Hangisi güzelse kaliteliyse onu ver.
Hayır, hayır, hepsi aynı saç bunlar zaten. Ufaklı büyüklü, ebatına göre.
Büyüğü olsun abi.
Yapmışken de.
He.
Ana, vallahi.
Öyle tutunca öyle tutamaz. Öyle ağır gelir bak.
Heh.
Tutmak isterken.
Bacakları içinde mi?
Evet bak şöyle bir kaldırın. Deneyin bakayım.
Ah, ah.
Yok şuraya kadar getirir.
Ah.
Taksi çağırırız zaten.
Tamam tamam. Sıkıntı değil. Bacaklarını nasıl takacağım ben bunu?
Bacakları içinde takacaksınız. Takıyorsunuz.
Sever hayır.
Vidasını veriyorum. Dönüyorsa böyle.
Hani vida yeri nerede?
Vereceğim. Bak bir de bak bir
Ha, tamam. Okey. Tamam.
Vidalayacaksınız.
Tamam.
Vidası.
Ne güzel vallahi çok güzel oluyor.
Üç dört tane, üç dört tane böyle bununla çok doldurmadan yağlaya yağlaya getireceğim.
Ha.
Hı hı.
Hı.
Kaynanan bilir zaten.
Ha.
O durur başında.
Adam bize onu kakalayacaktı. Dün almadı.
İşte ben istemedim.
Aynen.
Benim içime sinmedi dedim.
Bu ekmeği yakar.
Yok diyor kayası çok.
Şimdi bu da
Bir de onunki içindeydi. Un gidecek yeri de yoktu pürünce.
Ana oklava da buldum evde.
He.
bir de bunun işte var ya e, tavuk tavuğu serin tavuk yapın.
Aa güzel.
Çok güzel tavuk olur.
Bu şey hangisi, kalın mı ince mi?
İnce al.
Bu mu?
Bu.
Almışken iki tane al.
Hı hı.
Oklavalar ne kadar? O zaman bir kalın bir ince alayım.
yetmiş beş seksen beş.
Ha fark etmez.
Bir kalın bir ince alayım.
Olur.
Bunlar da hediyesi değil mi?
Tabii tabii.
Bak, bak ne güzel ya. Bak işte budur.
<laughs>
Ne kadar hareket oklavalar? Aa, çok güzel ya.
altmış santim ne alacağız kız? Onu niye süpürdün?
Annem Trabzon'da.
Aa. Göremedik maalesef.
Güzel değil mi salata yapmaya?
Ee, alt... Tamam. altmış santim ne alıyorsun? Herhalde.
O kadar büyük almanıza gerek yok. Ben de benim için fark etmez. Büyüksünüz bilmiyorum.
Tamam, büyüğü olsun ya.
Orta boy daha iyi.
Orta boy mu daha iyidir?
Ha.
Ben bilmiyorum.
Alttaki daha büyük.
Ah.
iki santim oluyor. İstiyorsan ben altmış.
Ne kadar abi?
iki santim fark var.
O yüz yirmi beş lira.
Hangini alayım Hamiyet?
O zaman elli sekiz santim al.
Onu istiyorsan öyle verin. Benim için fark etmez.
Hamiyet alttakini istedi.
Hangisi sen?
Tamam. Bilir kişiye danışacaksın yani.
Aynen.
Vallahi diyorum ki beş yüz hevesi içine sürüyor. Bir de süpüreceğim, onu hep içine koyacak. İçine girdiriyor yani.
Aynen.
Bunu da yağladı yaparız. Güzel yani. Bunlar böyle kalsın, ben işte alayım.
Aynen öyle.
Tamam.
Şuraya götüreyim.
Ödemeyi yapalım.
Gel, gel.
Allah Allah. Efendim? Kimsin? Tanju?
Öte dön, öte yönün öte dön.
Ha söyle oğlum söyle. Tanju ama hangi Tanju ya? Bizim bizde biliyoruz biz ya. Ha. Ya oğlum bizde bir tane fırlama var atar Tanju. Ha. O da onun ismi de Tanju.
Çök hadi. Korktun mu? Korkma.
Tanju ben beşten aşağı bir yere gelmem imkansız. Çünkü niye dersen ben Mengen'de pazardayım.
Güzel mi? Güzel mi?
Ha.
He, güzel mi?
Abi beşe kadar bilmiyorum ya. Ne desem yalan söylerim.
Çök, diz çök.
Bu pazar işi biliyorsun.
Otur oraya.
Ama nerede kullanılıyor?
Otur oraya. Otur aşkım.
Terminalın arkasında eskiden beri. Tamam. Bu herhangi bir adam oy moy bir şeyimiz var mı? Ne?
Sen varsa o zaman sen varsa gerek var mı? Diğerlerini de yavru.
Bindin mi?
Ha onu bilmiyorum.
Özlem nerede?
Tamam bakalım haberleşiriz.
Oy. Bunlar ne kadar?
Bu altı yüz lira.
Bu ne için kullanıyorlar bunu?
Bunu hamur leğeni diye geçer o.
Ha.
Mesela dışarıda domates domates de yıkayabilirsin. Mesela elinde bir şeyle.
Çok güzel değil mi?
Salça kaynatabilirsin.
Bunda. Yakmaz mı?
Niye yaksın? Normal alüminyum tencerede de yapıyorsun.
He?
Kalın ya bu yapmaz bence.
Hmm.
üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli. üç yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli. Alo.
Güzelmiş emme. Burada da köylü ablalarımız satıyorlar köy ürünleri. Böyle. Bizim alışverişimiz bitti. Yiyecek almayacağız zaten. Oy. Evet, istediğim oyuncaktan buldum. Yavuz buldu vallahi.
Dur bekleyin bekleyin.
Hı.
Ben ben
Hı, dur.
anne ben onu aldım.
Ne kadar?
Onu onu. Onu.
Bunu mu?
Ne kadar anne?
Yok, o güzel değil aşkım. Heh.
Yok be.
Dört tane Özlem kırk lira. Evet, şöyle dalıyoruz pazara doğru. <laughs> Domates alacakmış arkadaş. Oo, ne kadar güzel. Pazar tazecik. Vallahi. Şöyle. Besleyenler tarhana zamanı. Su içiliyor mu acaba? Hı. Hı. Evet, çocuklar su içiyorlar çeşmeden.
Köy biberi alacağım.
Köy biberi.
Gidip götürmeye.
He, olur. Hadi ayrılmayalım. Şey nerede? Haydi yavrum. Mısırlar.
Abla kolay gelsin. Sabah hoş geldin. Sabah. Abi, abi geliyor gel, abi geliyor gel. Anne. Ay.
Gel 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 Sevoş, gel yavrum hadi.
Ayağın ıslak, ayağın ıslak dur.
Poşetleri bana ver kuzum sen. Ver.
Ayağın ıslak.
Hı.
Ha sen taşıyacaksın. Al, al canım. Teşekkür ederim. O şu acı biber herhalde değil mi? Çok güzel. Hı.
Bunları yakalatmazsan bak beni yakalarım.
Hı. O acı biberler müthiş. <clears throat> Heh. Ha.
Oo!
Aşkım nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş buldum bebeğim. Canım benim.
Bebeğim kuvvetli ol, kuvvetli.
<laughs> Ha. Ya burada da görüşmek nasipmiş. Hani buradan mı alıyorum biber? Ha, gül biber. Dur bakayım biberini çekeyim biberi. Oo ne güzel.
Ben de güzelim, alsana beni.
Evet, güzel kadınsın gerçekten. Kim alıyor onu? Sen mi alıyorsun o biberi?
Hangisini?
Gül biberi. Ha.
Bir şey yapacağım, hep bazen.
He? <laughs> Can yaz mı gelecek?
Ayva çiçek mi açtı?
Canım görüşürüz buralardayız. Sağ ol abicim. Sağ olasın. O ballar, bazlamalar. Hı. Biber buldular. Şöyle ilerleyelim. Kızılcıklar.
Türkçeyle anne.
Buranın pazarı bir hayli büyükmüş arkadaşlar. Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu hey. Ama poşete dolmuş kızılcıklar. Evet. Çektim çektim sağ ol.
Ne?
Hey yavrum.
Türkçeyle Türkçe.
Ne? Burada burada. <clears throat> Çok güzelmiş buranın pazarı gerçekten. Bu da köy tavuğu gördüğünüz gibi. Hmm, kocaman. Organik tavuk da satıyorlar yani. Hı. Çok güzel, harika pazar. Burada da kahvaltı türleri var. Ha, muhabbet edin bakayım iki. Kuş da satıyorlar besbelli.
Aa, anne alırım.
Hayır aşkım. Ha. Hı hı.
Of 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 of. Sebzeler, bu biber nasıl? Aman Allah'ım, sarı biber. Vallahi güzel, başka rengi yani. Taze ama rengi farklı.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Anne sen bunları peşin isterseniz peşin alayım.
Sevoş'a yine şalvar bulduk vallahi. O olur ama Özlem ona. Al ikisini de. Başka rengi var mıymış? Sorsana aynı boyutta.
Başka e, renkleri var mı başka renkleri?
Oo.
Burada.
Ama şey boy olarak aynı olacak.
Boy, boyalı, boyaları.
Ha bu kızımızı alıyoruz.
Kızı bir göreyim şöyle bir.
Böyle şöyle.
Bir göreyim.
Çiçekli olsun.
Al bak.
O büyük gelir ki.
Hiç kız torunum yok. Dört tane torunum var. Hiç kız torunum yok. Al olur mu?
Büyük gelir bu ya. Boyu, boyu büyük gelir.
Hayır değil. Değil.
Giydir bakayım Özlem.
Güle güle abi. Aman düştü mü? Düştü mü?
Hemen düşüyor hemen.
Bir bakayım ben ölçeyim, ben ölçeyim.
<laughs> Kuru yerde sel alıyor bizim kızı.
Ben, ben ölçeyim. Ben. Gel bakalım kızı.
Büyük gelir o.
Bir tık büyük.
Şu sen askıdakinden ver abicim.
Bir efendim.
Şimdi giysin o.
Ama hangisi?
Heh.
Bu da şey.
Şu mu?
Ne kadar fiyatı?
Bu da yeni değil mi?
elli lira bunlar.
He, aynen.
Bu da iyi.
Tamam ona ama o kısa ya.
O olur ona.
Kısa o kısa.
Çok mu kısa?
Bak bak bak.
He, kısa Özlem.
Kısa kısa. Şuna bir bak bak.
Çok da yerde sürülmez. Çok göbeğine çekme.
Bugün gelin Erzurum'a gitti.
Baksana.
Ya kızım dedim. Dört tane torun var.
Allah.
Bir tane kız yok işlerinde. Bunlara baktılar da.
<laughs> He. O da çok güzelmiş elinizdeki.
Evet. İşte o.
Bu bu.
Şu mu?
Ha.
Tamam.
Bunun ikisi aynı.
Evet aynı.
Özlem. Aha. Çok güzel.
İki tane alayım yeter.
Hı hı.
Bir tane daha var.
O solmuş ha, bunu al biraz.
Efendim?
O soluk sanki o.
Hayır değil.
Güneşte mi kaldı acaba?
Değil değil. Değil.
Aa, o büyük büyük şalvar da güzelmiş Özlem bak. De ipte. Aha bundan herhalde o da.
Kime aldınız?
Sevoş'a.
Bereket versin.
Hadi ya.
Vallahi.
Hmm.
Baksana şu askıdakine. Çok güzel bak.
Güle güle.
He.
Büyükleri ne kadar abi büyük?
Efendim?
İnşallah kız torununuz olur.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Sağ olun.
Heh.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Efendim. He. Büyüğü mü? iki yüz lira.
Hmm. Özlem onu alma. Alacaksan onu al. Çok güzel askıda bak.
Hangisini?
Boncuklu gibi ya daha. Direğin arka tarafındaki.
He.
Hı hı, çok.